Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi aklınızdaki kişiler için yine bir açılım yapacağım. Bakalım bugün anın enerjisinde aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı neler düşünüyorlar, neler planlıyorlar, gidişat ne yönde ilerleyecek. Hep beraber şöyle bir bakacağız. Yine ben kategori kategori bakacağım. Zihni, kalbi, eylemi şeklinde. Bakalım bizlere neler anlatacak. Zaten niyetimi aldım kolektif adına. Şöyle bir kartları bir açalım. Burada ama aklınızdaki kişiler artık böyle bir karar verdikleri bir süreçten geçiyorlar. Ve bu karar da yani güzel, aşktan yana bir karar verilmiş ama canlarının da yandığı bir süreç olmuş. Yani bu verdikleri karar her neyse canları yana yana almak zorunda kaldıkları çıkmış burada. Kartlar da burada zaten kendi kendine atıyorlar. Yine de şöyle bir bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiye <clears throat> şöyle bir bakacak olduğumuz zaman aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Kafasında ne var, kalbinde ne var, eyleminde ne var diye şöyle bir bakacak olduğumuzda aklınızdaki kişilerde birazcık evet şimdiye kadar <clears throat> çok fazla böyle kurnazlık enerjileri içerisinde olduklarını görüyorum. Yani şimdiye kadar parasal konular onların dünyalarında çok ağır bastığı için aklınızdaki kişi de demiş ki hani ben paranın peşinden biraz koşayım ama hani paranın peşinden koştukça da tabii ki gözünün önünü görememiş. Çünkü hani bu kişi biraz evlilikten kaçan da bir tip. Hani sorumluluktan kaçıyor. Hani varsa yoksa kendi çıkarları. Böyle kılı kırk yarıyor her şeye bakarken. Böyle çok böyle mükemmelliyetçi olmaya çalışıyor. Her şeyi titizlikle incelemeye çalışıyor. Ama tabii ki bu da ona birazcık zararlar vermiş.
Çünkü diyor ki hani bazı şeyler artık değişmesi lazım. İşle alakalı, gidişatla alakalı belirli bir durumlar söz konusu içerisinde. Hani böyle gözün önünü görmediği, kendine çok fazla böyle <clears throat> geri plana attığı bir dönemden geçmiş. Hani varsa yoksa para para para, iş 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 ama kendi duyguları, hani kendi istekleri ne diye sorsanız bu insan tamamıyla hani böyle saçma sapan hallere bürünmüş. Yani kendini pas geçmiş burada. Çok fazla böyle hani iş koliklik yapmıştır belki, hani paranın peşinden koşmuştur. Ona iş getirecek durumların işte kadın veya erkeklerin peşinden koşmuştur. Böyle bayağı dünyevi hırslarının peşinden hani gittiği bir süreç olmuş. Ama bütün bu süreç onu çok fazlasıyla yormaya başlamış. Çünkü diyor ki hani ben diyor şunu biliyorum hani sizlerle alakalı, sen benim gidilecek tek limanım, son limanımsın. Hani bu kişi hani dünyevi konumda böyle iyi de olsa kötü de olsa, yani fakirleşse de veya zenginleşse de hani şunu biliyor ki siz ona her zaman destek verirsiniz. Hani siz onun her zaman her daim yanında olursunuz bir şekilde. Hani düşse de kalksa da bunun biraz idrakine varmış. O yüzden de diyor ki hani ben yepyeni bir sayfa açmak istiyorum. Bu açtığım yepyeni sayfa içerisinde seni görmek istiyorum. Hani sen bana iyi geliyorsun dediği bir enerji var. O yüzden şimdiye kadar yaptığı bütün hatalarından ders almış şekilde çıktı bugün. Çünkü kafasında siz varsınız. Ama kalbine de şöyle baktığım zaman kalpte biraz kavga içerisinde. Hani kalpte birazcık böyle şeytanlık var, yanlış yöne gidiyor. Ama sizden de bir şans istemeyi ihmal etmiyor. Zamanda fazlasıyla kavgalar, ego çatışmaları yaşamışsınız. Bu kişi çünkü çok fazla kaçmış. Hem sizden hem bu ilişkinin sorumluluklarından, bu ilişkinin getireceği yüklerden, gerek maddi gerekse manevi. Çok fazlasıyla kaçmış. Ama artık bunlara bir dur demesi gerektiğini de düşünüyor. Hani tamam diyor, geleceğim, bir şans başlatacağım seninle. Şöyle eylemlerine bakıyorum. Şöyle <clears throat> hani kafasında her ne kadar bazı şeyleri hani görse de, bazı hatalarından ders alsa da kafasında oturtturmuş sizi bir yere de kalbine hala söz geçiremiyor. Yani kalbiyle beyni böyle çok böyle zıtlık içerisinde. Hani kalpte tezatlık var böyle. Yani bu kişinin kafası sizi istiyor. Normalde mantık insanı aklını kullanır, aklıyla hareket eder. Burada da bu defa kalbine sizi oturtturamadığı gözüküyor. Yani aklında varsınız, kalbinde yoksunuz. Çünkü kalpte diyor ki hani ben geleyim bir şans isteyeyim ama burada uyanıklık var. Aklınızdaki kişi finansal sıkıntılar içerisinde maalesef. Kendi bencilliklerinden, eylemlerine baktığım zaman hala vazgeçemiyor. Çünkü burada da valide kartı geldi. Üzerindeki büyülerden kaynaklı yani. Valide böyle üçüncü kişileri araya giren kötü enerjilerden bahseder. Burada her ne kadar canı yanarsa yansın, her ne kadar aşık olursa olsun şunu söylen, diyor ki ben sana geleceğim, seninle bu ilişkiyi başlatacağım ama devamı yok. Aklınızdaki kişiler burada hani biraz blöf enerjisinde gelecekler. Yani Seni istiyorum ama diyor. Yani bak burada da hani kart zaten altta bir tane daha gelmiş. Onu yeni fark ettik. Şöyle yani gelirim ama her anda yıkıp gidebilirim seni. Hani bugün varım ama yarın olmayabilirim. Burada biraz aklınızdaki kişilerde şeytanlık enerjisi var. Eğer aklınızdaki kişiler bugün sizinle iletişime geçerse, sizden yeni bir şans daha isterse onlara bu şansı vermemeniz gerekiyor. Çünkü her ne kadar da evet aşığım, duramıyorum dese de gelecek. Hani evet aşkı ağır basıyor. Size geliyor ama size geldiği zaman sizin yanınızda duramaz. Size sadık kalmaz bu insan. Bu adam veya bu kadın size sadık kalmaz. Kalamaz çünkü üzerinde negatif enerjiler var. Gelse de geldiği hızla geri gider. Çok net söyleyeyim. Çünkü finansal sıkıntılar çekiyor ve de para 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 hırsı bürümüş böyle bu kişinin gözünü. Hani bir kurnazlıkla gelecek. Tamam hani diyor seni geleceğimde görmüyorum ama görmüş gibi yapacağım. Hani diyecek kusura bakma işte hani ben sana geçmişte hatalar yaptım. Hani akıllandım diyecek size. Ama hiç de akıllanmamış. Blöf yapıyor yani zarf atıyor size. Anlatabiliyor muyum? Hani ben sana geleyim, senin ağzına bir parmak bal çalayım ama ondan sonra geri gideceğim. Gideceğim demiyor. Böyle bir anda pat yıkar gider. Sudan sebep yaratır. Gözünün üstüne kaşın var der, çat diye gider bir anda. Hani geldiği hızla geri gitme ihtimali çok yüksek bugünkü enerjide. Peki neden böyle oluyor Rumi, bir bakalım. Rumi de bize bir şeyler söylesin. Kartlar da zaten açık bir şekilde geldi. Şu da gelmek istedi. Ha, bu yolda ruhlar korkuyla denenir diyor. Yani aklınızdaki kişinin korkuları var. Yani bu korkular onun üzerindeki o büyülerden, negatif etkilerden de kaynaklı. Bu yolda ruhlar korkuyla denenir demiş. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Tamam, o mutluluk geri geliyor da kalıcı değil. Çünkü bu yolda ruhlar korkuyla deneniyor. Korkusu var. Ateşin kalbinde saf altın mutludur demiş. Gecikmeden bana kaç, ben geçirmez kaleyim. Aklınızdaki kişi evet gecikmeden belki size gelir. Yani gelir ama kalıcı olmaz. Ya kalıcı olmaya gelmiyor. Evet aşkla gelecek. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. Yani şimdi altının ateşi görünce erimesi gibi aklınızdaki kişiler de sizi görünce eriyorlar. Evet sizinle böyle bir dengeye geliyorlar. Cinsel yönden iyiler, uyumlular, ruhu bedeni sizle doyuyor. Ama adam size geliyor veya kadın size geliyor, her kimse bir süre sonra çat diye ilişkiyi bitirip gitme kararı alıyor. Çünkü yani korkuları var. Çok fazla korku taşıdığı bir enerjisi var. O yüzden yani neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Aklınızdaki kişi size gelir gelir ama bu ilişki çok da fazla uzun ömürlü olmaz. Onu söyleyeyim. Aklınızdaki kişilerden size geri gelenler varsa, hala hazırda yanınızda olanlar varsa her anda gitme ihtimali yüksek bu insanın. Çünkü yorgun bir enerji, bitkin bir enerji, böyle Yani yanlış yöne gittiği bir enerji var. Ters tarafa doğru gidiyor. Çünkü şeytani enerjiler, karanlık enerjiler onun yakasını bırakmıyor. Bu kişi de hani aşkla geliyor ama o aşkı devam ettiremiyor. Hani diyor beni böyle kabul et. Hani size gelecek şartlar sunacak. Hani benim şartlarım şu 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 diyecek. Veya geldikten sonra diyecek işte benim işim var, gücüm var, işte bir hafta gitmem lazım, iki hafta gitmem lazım, sonra geri döneceğim falan vesaire diyecek. Bahane. Yani bu bahanelere inanmamanız gerekiyor. Şuradan da bir enerjisine bakalım. Yani neler oluyor böyle? Ya işte şöyle o kadar zıt enerji var ki bakın bir tarafta güneşin ruhu geldi. Güneş bu durumu aydınlatıyor dedi. Belirsizlikler netleşiyor. Yöneten olarak direksiyonun başına geçmek gerekiyor. Neşe ve mutluluk kapıda. Yalnız ve yalınsın tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğin bir dönem fakat deniz senin varlığından haberdar. Deve metaforu geldi. Sabırlı, olgun mertebe sahibi olan, liyakatli, mülayim tabiatlı. Bataklığın ruhu geldi. Hatalarından ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da dibe çekiyor. Yani aklınızdaki kişi bakın güneş kartıyla başlıyor. Yani yepyeni bir güneş açmak için bu hani karanlık, belirsiz durumları netleştirmek için geliyor. Neşeyle ve mutlulukla geliyor. Ama gelir gelmez kendini büyük bir yalnızlığın ortasında buluyor. Hem o hem siz. Hani geliyor ama eksik, yarım geliyor. Tam gelmiyor bu insan. Yani ondan beklediğiniz performansı maalesef tam anlamıyla gösteremeyecek. Böyle hem sizi yalnızlaştıracak hem kendi o yalnızlığa maruz kalacak. Her ne kadar böyle sabır etmeye çalışsa da olgunca böyle mülayim bir şekilde de gelse. Hani bakacaksınız süt dökmüş kedi gibi gelecek ama ondan sonra bataklığın ruhu hoppa buna yaman çelişki. Hatalarından ders alamayacak. Kurtulmak isteyecek, çırpınacak. Çırpındıkça da bataklığın daha da dibine dibine çökecek. Çünkü üzerindeki bu negatif enerji, valide enerjisiyle de zaten burada belirmiş. Bu negatif karanlık enerjiler sebebiyle aklınızdaki kişi maalesef size gelemiyor. Gelse de tam anlamıyla uyum sağlayamıyor. Tam size tutunamıyor yani. Tutunacak bir enerji değil. Yani aklınızdaki kişiye tutunursanız tuttuğunuz dal elinizde kalır. Kırılır gider. Çabuk kırılır. Yani aklınızdaki kişinin ipiyle bugün hiç kuyuya inmeyin. Yoksa yanarsınız. Çok net söyleyeyim. Yani her kim bugün size geri dönüş yaptıysa veya halihazırda şu an yanınızdaysa ve yan yana bir ilişkinin içerisindeyseniz bu insan her an dışarıya doğru bir adım atma eğiliminde, her an flörtöz bir enerjiye girmiş. Aman ha aman dikkat edin. Yani bir ayağı dışarıda bu insanın. Tam sizin çemberinizin içinde değil. Ya, ha gitti ha gidecek. Elinizden kayıp gitmek üzere. Belki şu an siz bunu göremiyorsunuz. Size böyle tatlı tatlı hani vaatlerde bulunuyor. Tatlı tatlı sizin yanınızdaymış gibi duruyor ama bu tamamıyla göstermelik. Çünkü hala hatalarından ders alamıyor.
Hala eski yanlışları ısrarla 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 yapmaya devam ediyor. Bu da üzerindeki negatif enerjiden, büyülerden kaynaklı maalesef. Negatif etki alıyor. O üzerine gelen bu negatif etkiden kaynaklı da zaten bu insan hani istediğiniz o mertebeye sizi getiremiyor aşktan yana. Aşk olur, ilişki olur, partnerlik olur. Yani istediğiniz mertebe her neyse oraya çıkamayacaksınız. Bir adım atacaksınız, ondan sonra pat aşağı düşeceksiniz. Çünkü aklınızdaki kişi sağlam değil. Bu insanın ipiyle bugün sakın sakın yani kuyuya inmeyin. Gelirse de kabul etmeyin çünkü yanar döner yalancı bir enerji var. İyi başladık, güzel geldik dedi, hatalarımdan ders aldım diye geliyor ama ondan sonra yani bir anda işler değişiyor. Ben bu ilişki için mücadele edemem. Niye diyorum? Şeytanlıklar peşinde, para peşinde, pul peşinde, kendi çıkarları peşinde, hani kendi menfaatleri peşinde koşuyor. Gelir ama çok fazla durmaz. Geldiyse sizin yanınızdaysa bile gene dışarıya doğru kaçma eğilimi içerisinde. O yüzden yani aklınızdaki kişilere çok fazla bugün güvenmeyin. Kendi önlemlerinizi alın şimdiden. Şuradan da böyle bir kart seçip bakalım. Neler söyleyecek enerji olarak. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden ağlamadığımı anladım dedi. Gerçeklikten, gerçek hayattan kopuyorum dedi. İnsan sevdiği eve veda edemez, sen benim evimsin dedi. İncitmeden, yormadan, ürkütmeden sessizce sev beni. Yani şimdi acısı doruğa ulaşmış. Evet, belki gözyaşı döküyor dökmüyor ama içi kana alıyor. Bu çok net. Aklınızdaki kişilerin yüreği böyle kana alıyor. Ama bir taraftan da hani diyor ki gerçekliklerden, gerçek hayattan kopuyorum. Gerçek hayatta siz varsınız. Olması gereken kişi, gerçek hayatındaki tek insan sizsiniz aslında. Ama bu diyor ki sizden hani koptuğunu söylüyor. Gerçeklikten diyor, gerçek hayattan kopuyorum. Niye? Şeytanlık peşinde çünkü. Kendi çıkarlarının peşinde, yanar dönerlik peşinde. İnsan sevdiği eve veda edemez, sen benim evimsin diyor. Yani gittiyse bile geri gelecek. Veya sizleyse bile hani veda edemem, sen benim evimsin, senin yanında kalayım ama şeytanlıklar çevirmeye devam edeyim diyecek. Arkadan gizli gizli oyunlar çevirme dönemi başlıyor. Gizli entrikalar çevirme dönemi içerisinde. Yani bu insanın ipine çok da fazla güvenmeyin çünkü yanar döner enerji başlamış. İncitmeden, yormadan, ürkütmeden sessizce sev beni diyor. Sen bu kadar şeytanlık yapacaksın, beni incitme, sessiz kal diyeceksin. Yani bu kadar çevirdiği olaylara karşı sessiz kalamayıp patlayabilirsiniz. Çünkü yani bakacaksınız ayakları yere sağlam basmıyor. Habire yalan, dolan. Hani kendi diyor beni incitme, yorma, ürkütme. Ama yani incinen taraf, yorulan taraf, ürken taraf sizsiniz. Hani diyorsunuz bir sağlam bir şekilde gelmiyorsun bana karşı. O yüzden yanar döner bir enerji var. Bugün çok ama çok dikkat edin. Aklınızdaki kişilerin yani Her an gitti gidecek durumları var. O yüzden şimdiden önlemlerinizi alın. Ona göre bir yol haritası çizin kendinize. Yani bu negatif enerjiler temizlenmezse aklınızdaki kişiler, yani çok net söyleyeyim, üçüncü kişilere gitme meyli içerisinde. Yani onun çıkarlarına uyan insanların yanına doğru gitme peşinde. Çünkü finansal sıkıntılar var. Hani burada da söyledi. Bak dedi, finansal sıkıntılar içerisindeyim. Kendi alışkanlıklarım var. <clears throat> Kendi konfor alanım var. Bu konfor alanımı terk edemem. Evet, sana değer veriyorum. Hani sen aşık olacağım insansın. Aşık olduğum insansın ama ben yokum diyor. Ben gidiyorum diyor. O yüzden aklınızdaki kişiler bu şekilde çıktılar. Şimdi üçüncü kişiyle ne yaşıyor ona da birazdan bir bakayım. Ona göre kendi kararınızı kendiniz verirsiniz. Sizleri çok seviyorum canlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, aşkla, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.